Ona bak oğlum. Bu göbeğini var ya bırı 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 yaparım seni.
We have taken objective apples.
Yat şuraya. Adamın canını sıkma.
Dur abim.
Aşağı gitmek yok.
Return to the combat area.
Aa almışız bizi. Aşağı gitmek yok.
We have taken objective butter. We have lost objective apples.
Double attım lan. O size doğru bir tane gelen ufak gemi var bak, sakın onu yaşatmayın tamam mı? O ufak gemi sizi patlatır yoksa.
Ne diyorsunuz ya?
O ufak gemi olacak bir tane, ona dikkat edin size doğru gelen.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gibi sızmıştım oraya ya.
We have lost objective butter.
Biz gemide doğamıyor muyuz?
Doğamıyor musun? Yer var vardır. Ben şu an felaket
Ama doğamıyoruz.
We have taken objective apples.
teknik yapıyorum.
Return to the combat area.
Hadi gelin oğlum, böyle yemedim mi gelmeye?
We are losing objective apples.
Yandım lan.
We have taken objective butter.
Ya ananı babanı
Ay.
We are losing objective butter.
Ya babanızı.
Come on.
Adamlar ne yapıyor abi böyle ya?
A flame trooper kit is available near your location.
Zeyf hadi.
Geri gel, geri gel, geri gel. Ay aldım bir tanesini.
Arkandayım ya zaten.
Önümüzde yakın yakın yakın. Öldü. Bomba yedik, bomba yedik, geri kaç.
Bomba!
Adam tank savar attı içeri. Ahmet kal burada, burayı savunalım. Arkada tuzak var, gelemezler. Bize destek lazım. Sen destekte misin şu an? Destek modu mu seçili?
Ben şu anda çıkıyorum.
Bana gelsene, bana gel, 4 atsana buraya.
Ne yapayım?
4'e bas yanımda.
We are losing objective apples.
3'e bas bakayım. Oğlum sen de niye tamir seçili, niye mermi seçili değil?
Bir alacağız hadi.